Misli TV ekranlarından merhabalar değerli voleybol severler. Misli Voleybol'un bugünkü konuğu Türk Hava Yolları'nın başarılı orta oyuncusu Aslı Kalaç. Aslı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Hemen sorulara geçelim dilersen. Şampiyonlar Ligi ile başlamak istiyorum çünkü Türk Hava Yolları bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor ve bu büyük bir tecrübe. Hem genel olarak o seviyede oynamayı nasıl yorumlarsın? Çünkü daha önce de Galatasaray'da bu tecrübeyi sen yaşamıştın ve bu Şampiyonlar Ligi'nde oynamak meselesi takıma da neler katıyor? Biraz da bunlardan bahsedelim istiyorum ilk olarak.
Hı hı. Hı hı. Yani ben öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde Türk Hava Yolları bünyesi altında Şampiyonlar Ligi forması giydiğim için biraz gururluyum diyebilirim. Çünkü bu kulüp tarihinde bir ilk, Türk Hava Yolları Spor Kulübü tarihinde Şampiyonlar Ligi oynamaları bir ilk. Ve bu ilki başarırken bunun içinde benim de yer almam tabii ki de gurur verici. Onun dışında Şampiyonlar Ligi oynamak tabii ki de çok zor. Çünkü yani Avrupa'nın en iyi takımlarına karşı, dünyanın en iyi oyuncularına karşı oynuyorsunuz.
Evet.
Ama aynı zamanda tabii ki çok güzel ve keyif verici bir tecrübe bu. Tabii ki bizim takımın da şu an zorlandığı yanlar oluyor. Çünkü dediğim gibi ilk defa Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. Oynanıyor bu takımda ve kulüp ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde yer alıyor ve aynı zamanda bazı oyuncularımız ilk defa Şampiyonlar Ligi oynuyorlar kariyerlerinde.
Evet.
Tabii ki bu açıdan biraz toyluk, belki tecrübesizlik çekiyoruz diyebilirim ama bence ilerleyen senelerde bu daha iyi olacak. Çünkü hedefimiz hep Şampiyonlar Ligi'nde kalmak. Yani her sene bir önceki sene nazaran Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi yol alacağımızı düşünüyorum. Onun dışında bu kadar.
<laughs> Evet, o gerçekten büyük bir tecrübe olacak takıma da kulübe de.
Hı hı.
Kulübün ilk defa Şampiyonlar Ligi oynadığından bahsettim biraz önce. Sen de 2 sezondur Türk Hava Yolları forması giyiyorsun ve oldukça başarılı bir sezon geçirdiniz.
Hı hı.
Bu sayede Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde etmiştiniz.
Hı hı.
Yine bu sezonda fena gitmiyor sizin için.
Hı hı.
Fakat Türk Hava Yolları Kulübü görece voleybol camiası için yeni bir kulüp. Biraz da insanların burayı bilmesini, tanımasını istiyorum ben.
Hı hı.
Nasıl bir camia ya da nasıl bir kulüp yapısı, nasıl bir hava, nasıl bir ortam var?
Hı hı. Hı hı.
Hem takımda hem kulüple alakalı neler söyleyebilirsin?
Ya bir kere ben buraya gelirken açıkçası soru işaretleriyle geldim ilk başta. Çünkü Galatasaray'da çok uzun yıllar oynadım ve bir camia kulübündeydim sonuçta.
Evet.
Uzun senelerden sonra kulüp değiştirmek tabii ki de bana garip gelmişti. Fakat geldiğim anda buraya çok çabuk adapte oldum diyebilirim. Çünkü ortamı çok iyi. Yani herkes çok arkadaş canlısı bir kere. Yani takım kızlar içi durum aramız çok iyi. Ondan sonra antrenörümüz zaten çok iyi bir antrenör. Bir de Türk Hava Yolları'nda şöyle bir şey var. Yeni oluşmaya, yani yeni oluşum ilerleme kaydetmeye çalışan bir kulüp. Çünkü zaten son 5 sezondur Sultanlar Ligi'nde var. Sanırsam 5 sezon oldu.
Yani her sene bir önceki seneye üstüne bir şeyler katarak ilerlemeye çalışıyorlar. Mesela ilk sene bir alt ligden buraya çıktılar. Bu ligde tutunmaya çalıştılar. İkinci sene hedefleri ilk 6'da olmaktı. Üçüncü sene işte ilk 4'e girmekti. Mesela ben geçen sene geldiğimde ilk antrenmanda bana denilen şuydu: Senin ikinci senende biz Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Yani bu çok güzel bir şey. Her sene başında konulan hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. O şekilde de zaten Türk Hava Yolları Spor Kulübü'nü hem Türkiye'ye hem inşallah böyle de devam edersek Avrupa'da tanıtmaya çalışıyoruz. Yani tamamen sene başında koyduğumuz hedefe odaklanan ve bunun için savaşan bir kulüp ve takımız. Tabii bu yüzden böyle bir hedefimiz olduğu için ben çok mutluyum açıkçası.
Evet, çok hızlı vites artıran bir kulüp Türk Hava Yolları.
Aynen.
Abbondanza'dan bahsettim bir önceki cevabın içerisinde. Ben onu da sormak istiyorum. Çünkü sen kariyerin boyunca çok iyi antrenörlerle çalıştın ve Marcello Abbondanza da bunlardan biri. Hem onun voleybola bakış açısı hem de sizinle olan kişisel ilişkisi hakkında neler söyleyebilirsin? <laughs>
<laughs> Yani Marcello da biraz çılgın kendisi de. Tabii ki de ben çok seviyorum çünkü benim de sahadaki karakterim her zaman çılgın ve sınır tanımayandır. Marcello da öyle. Ya bu tabii kendi şahsi karakteri olarak konuşuyorum. Antrenör olarak baktığımda ise benim şu zamana kadar çalıştığım en iyi taktik antrenörlerinden biri diyebilirim. Yani ben bir maça çıkmadan önce biz normalde hiç bu kadar yapmamıştım. 5-6 tane taktik toplantısı yapıyoruz ve her biri minimum 40-45 dakikadan başlıyor. Ve acayip ince detaylara dikkat ediyor ve bunları zaten uyguladığımızda biz de çok iyi sonuçlar alıyoruz. Yani ben ilk defa Marcello sayesinde maçı sadece kazanmak için değil, aynı zamanda düşünerek oynuyorum. Yani bir nevi sözlü sınava giriyor gibi bir şey diyebilirim. Yani her saniyesini, topun nereden geldiğini, kimin attığını, topa vuran adamın hangi açıdan geldiğini düşünerek yorumlamaya çalışıyorsun. Marcello'da bu var. Detaylar çok önemli. O yüzden bana çok yeni bir bakış açısı kattı Marcello. Bu yüzden onunla çalıştığım için çok mutluyum. Onun dışında zaten sporcular ve teknik ekibimiz arasında çok iyi bir uyum var. İnşallah böyle devam eder tabii ki.
Evet. Şimdi sen bir orta oyuncusun ve belki de orta oyuncular pasör dışında baş antrenörle birebir, hatta yardımcılarla birebir en sıkı iletişim içerisinde olan kişi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü karşıdaki atakçıyı falan sürekli konuşuyorsunuz ve ben özellikle bunu da sana sormak istiyorum. Çünkü bir orta oyuncu olarak bu blok meselesinde daha çok içgüdü ve tecrübeden mi faydalandığını düşünüyorsun, yoksa senin tercihlerin dışında sürekli hem maç öncesi toplantılarda hem de maç anında aldığın yönlendirmelere göre mi hareket ediyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim mevkimiz aslında böyle çok göz önünde durmayan, yani mesela televizyonda belki diğer mevkiler daha çok ön plandadır ama bize böyle takımın hammalı derler. En çok iş yapanlardan biriyiz aslında. Daha doğrusu en çok efor sarf eden.
Dünyayı yakarsa orta oyuncular mı yakar?
<laughs> Yani çünkü mesela bize pas atılmasa bile biz hücuma girmek zorundayız. Hani erken topa, çabuk topa vurduğumuz için falan.
Evet. Mutlaka.
Yani bütün aslında efor yükünü biz çekiyoruz <laughs> diyebilirim. Ama tecrübe çok önemli çünkü mesela yani tecrübem arttıkça benim özellikle bizim en büyük işlerimizden biri karşı tarafın pasörünü okumak. Yani tecrübe arttıkça karşı tarafın pasörünü okumak bizim için daha rahatlamaya başlıyor, daha kolaylaşmaya başlıyor.
Kolaylaşıyor.
Mesela ilk Sultanlar Ligi'nde oynamaya başladığım zamanla şu an arasında pasörleri anlamada dağlar kadar fark var. Yani bazen bir hareketiyle, bir omuz açısıyla nereye atacağını anlayabiliyorum. Eskiden öyle değildi yani. Mesela Maya Ognjenovic yani çok dünyanın en iyi pasörlerinden biri. Ve onu mesela zaten birkaç senedir Türkiye'de oynuyor mesela artık. İster istemez insan çözüyor, ne yaptığını farkına varıyorsun ve bu tabii ki de benim işimi rahatlatıyor.
Evet.
Ama onun dışında tabii ki de taktik antrenmanlarımız ve antrenörlerle diyalogumuz çok önemli. Çünkü karşıdaki hücumcunun nereye vuracağını, yönünü antrenörlerimiz biliyor. Ve mesela maç içerisinde bize hep hatırlatıyorlar. Hani bu buraya daha çok vuruyor. O yüzden sen yanındaki oyuncuya yanaş ya da yeri sen belirle gibi. Yani bunlar tamamen aslında ikisi beraber yürüyor diyebilirim.
Evet.
Zaten ikisini de beraber çok iyi bir şekilde yürütebiliyorsak muazzam iş çıkarıyoruz o gün yani.
Evet, gerçekten oyun içerisinde de Türk Hava Yolları'nın rakibi tamamen boğduğu sekanslar çok gördük. Hem geçen sezon hem bu sezon.
Hı hı. Hı hı.
Dediğin gibi blok ve defans düzeniniz muazzam bir şekilde oturduğu zaman, istediğinizi yapabildiğiniz zaman rakip kim olursa olsun buna cevap vermekte çok güçlük çekiyor.
Evet, çok iyi. Evet.
Özellikle üçüncülük serisinde, Eczacıbaşı serisinde bunu tekrar tekrar gösterdiniz.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet.
Belki de Şampiyonlar Ligi'nde olmanızı sağlayan reaksiyondu bu.
Evet. Evet. Yani bunu geçen seneden beri zaten hep söylüyoruz. Biz tamamen servis blok defans takımıyız. En güçlü özelliğimiz bu. Bunu da tabii ki şu an devam ettirmeye çalışıyoruz. Çünkü bu bizim yükselmemizi sağlayan önemli faktörlerden bir tanesi.
Evet. Şimdi klasik bir soruyla devam edeceğiz. Pek sevmediğini biliyorum.
Bakayım ne gelecek.
Şu idol isim meselesini sormak istiyorum. Çünkü seni de açıkçası çok arada bir yerde görüyorum. Yani sen artık tecrübeli, ligi dediğin gibi bilen, artık ezberlemeye başlamış bir oyuncusun.
Hı hı.
Ama aslında kariyerinin de ortalarında bile değilsin.
Tabii.
Yani bu açıdan ilerlerken, devam ederken hem başladığın zaman hem şu an için bir idol isim, bir takip edilen isim var mı senin için? Voleybolcu olması da gerekmiyor. Çünkü kişisel bir gelişimi de devam ettiriyorsun aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela öncelikle voleybolcu ismi vermek istiyorum. Çünkü yani çok örnek alıyordum kendisini. Özellikle benim mevkim belli olmaya başladıktan sonra Maya Polyak. Kendisi Türkiye'de de oynadı zaten. Yani bizim mevkimizde orta oyuncularda dünyanın en iyilerinden bir tanesiydi. Ve onun sporcu karakteri, maç içindeki agresifliği, böyle herkesi tutup bir anda düşeni kaldırmaya çalışması falan. Yani bunlar benim hep gözüme izlediğim ve karşılıklı oynadığım zaman gözüme takılan şeylerdi, konulardı. O yüzden ben hani mevkim belli olmaya başladıktan sonra kendime onu idol almıştım voleybol olarak. Onun dışında tabii ki normal başka bir spor branşlarına bakınca yani mesela özellikle The Last Dance izledikten sonra ki zaten biliyorduk da yani Michael Jordan kesinlikle yani böyle konuşurken bile tüylerimin diken diken olduğu bir karakter.
Evet.
O da tabii ki onu da sayabilirim. Onun dışında voleybola başlamamdaki en büyük isimlerden bir tanesi Neslihan abla. Yani onları izleyerek büyüdük biz. Daha 2003 Avrupa Şampiyonası'nda işte Neslihan ablalar, Natalia Harikoğlu'lar yani onlar bize voleybolu tanıttı diyebilirim ben.
Evet.
O şekilde aa ben de voleybol oynayabilir miyim diye voleybola başlamıştık yani. Onlar da mesela voleybola başlamamdaki etkenlerden ikisi, iki üçü. Böyle diyebilirim ama spor olarak yani voleybol olarak en idolüm, örnek aldığım kişi Maya Polyak.
Evet. Özellikle Maya Polyan saha içerisindeki o karakterinin yansımalarını sende çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani ben anlattığım anda hani kafaların düşmesine müsaade etmiyorsun kesinlikle. Böyle bir orada sürekli canlılık, enerji bekliyorsun.
Evet, evet.
Maya Polyak'taki o yansıma geçmiş kesinlikle.
Ya, evet, çünkü bana kalırsa enerji çok önemli.
Evet.
Yani ben çünkü bu zamana kadar hep aynen ve çalışmalarımın karşılığını alarak ve aynı zamanda yüksek enerjimle buralara gelebildim. O yüzden sahadaki herkesin de yüksek yani verebileceği en iyi enerjiyi sahaya vermesini bekliyorsun tabii ki de ister istemez.
Evet.
Bir de o an maç kazanma hırsı var. Bazen iyi polisi de oynuyorum birini kaldırabilmek için. Kötü polisi de oynuyorum <laughs> diyebilirim yani kızdığım da oluyor.
Evet. Bir de bunun aslında diğer tarafını sormak istiyorum. Şimdi sen Neslihan'ı izliyordum, Neslihan ablayı izliyordum ve ben de voleybolcu olabilir miyim demiştim, dedin. Peki bunun senden aşağı bakan tarafıyla alakalı örnekler görüyor musun? Yani birilerinin de sana abla biz de oynamak istiyoruz, biz de voleybolcu olmak istiyoruz dediği örnekler var mı? Çünkü ben bunların da en az konuştuğumuz işler kadar, Şampiyonlar Ligi kadar, şampiyonluk kadar önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu gibi geri dönüşler alıyor musun?
Tabii ki de aşırı alıyoruz. Özellikle mesela şu an özellikle Türk voleybolu son birkaç senedir geldiğimiz nokta yani dünya sıralamasındaki yerimizin değişikliği, işte olimpiyatlara tekrar gitmemiz, Avrupa Şampiyonası'nda üst üste gelen madalyalar. Yani şu an en çok konuşulan başarılı spor Voleybol yani takım sporları için aynen öyle.
Voleybol, evet, takım sporu için.
Ve o yüzden yani ister istemez ilgi arttı. Belki de bizim zamanımızdakine göre daha da arttı diyebilirim. Yani sosyal medyadan sürekli mesajlar alıyoruz. Yani büyüğü küçüğü, büyüğü diyor ki çocuğumu yazdırmak istiyorum, sizin gibi olmasını istiyorum. Küçükler abla biz sizin gibi olmak istiyoruz, ne yapmamız lazım? Ya da onun dışında tabii mesela bizim özellikle mesela şahsi kişisel fanlarımız oluyor. O mesela onunla falan birkaç kere buluştuğumuzda bile hani mesela bana antrenmanlarını anlatıyor. Abla bu böyle böyle oluyor diyor. Yani hani sence ne yapmam lazım? Danışıyorlar, şey yapıyorlar. Çok fazla var. Tabii ki de biz de bu hayallerle bu işe başladığımız için şimdi başka çocukların hayallerini bizim süslememiz tabii ki de çok gurur verici bir şey.
Ayrı bir keyif o da.
Evet.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. İnsanların ilgisinin artmasında özellikle milli takım sıralamasının yerinin değişmesi, orada gelen başarılar olduğundan bahsetmiştin. Sen de A milli takım kadrosunda sürekli olarak gördüğümüz bir isimsin. Ve geçen sezon cehennem gibi bir yazı geride <laughs> bıraktınız. Yani başka bir tabir hafif kalır diye düşünüyorum. Yani büyük bir yoğunluk vardı. Önümüzdeki yaz için de yine önemli turnuvalar. VNL yine standart. Onun dışında da turnuvalar olacak. Milli takımla alakalı bundan sonrasına yönelik hedeflerin neler?
Yani milli takım zaten benim için her zaman çok ayrı bir yerde. Yani alt jenerasyonlardan beri milli takıma gidiyorum. Yıldız milli takımla başladım. Yani böyle formasını giydiğim an bile çok farklı duygulara girdiğim bir milli takım. Tabii ki de milli takımda en büyük her insanın, her sporcunun hedefidir bu olimpiyatta madalya kazanmak. Yani klişe olacak ama yani spora, profesyonel spora adım atmış biri hangi branş olursa olsun olimpiyata gitmek ister, madalya kazanmak ister.
Evet.
Yani biz inşallah bir sonraki olimpiyata yine gideceğiz ve inşallah yine madalya alacağız. Onun dışında bence en büyük şeylerden bir tanesi de Dünya Şampiyonası'nda şu zamana kadar hiçbir madalyamız yok.
Evet.
Bence Dünya Şampiyonası'nda da bir madalya olsa bence çok güzel olur. Yani en önemli dünyanın en büyük iki turnuvasından bahsediyoruz. Buralarda da madalya gelmesi tabii ki de en büyük hayallerden, hedeflerden bir tanesi.
Evet. Teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığın için, sorularımıza samimiyetle cevap verdiğin için. Artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü programımızın konuğu Türk Hava Yolları'nın başarılı orta oyuncusu Aslı Kalaç'tı. Misli Voleybol'un diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, voleybolla kalın.